Günaydın arkadaşlar. Ben şimdi BİM'e gittim geldim. BİM'e şöyle kahvaltı takımı gelecekti 100 liraya. Ben de merak ettim, dedim gideyim bakayım. Benim bir de böyle desenli süslü falan bir kahvaltı takımım yoktu. Sadeydi benimkisi. Bir bakayım dedim. Şöyle size de bir göstereyim. Böyle iki tane kahvaltılık için böyle hani bir şey koymak için şöyle iki tane kasesi var. Şöyle de 6 tane tabağı var. 3 tanesi bu desenden, 3 tanesi de bu desenden. Toplamda 6 tane. Bir de en altında şöyle büyük bir tane var. Şöyle bir set. Bir de şöyle bir bardaklar vardı. Kaktüslü falan böyle 6 liraydı herhalde. Ben de şöyle bir tane aldım. <laughs> Kıvanç'a bir şeyler içer falan diye. Şunları da koyayım. Şöyle bir setti. Sonra şöyle bir tabağı da ben ayrıyetten takım yapmak için aldım. İçine mesela hani poğaça dizmek için, işte ne bileyim simit börek ya da domates salatalık ya da peynir tabağı yapmak için. Bir de şöyle bir tane aldım. 2 tane. Ya bugün BİM'e bunlar için gittim geldim yani. Şimdi de bir mutfağımı toparlayıp bir kahvaltı hazırlayacağım. Bakalım bunları yıkayacağım. Bunları da hazırlayacağım kahvaltıyla. Böyle <clears throat> bir yığın çamaşır var.
İkinizi görmeyi bekliyorum. Onu merak etme.
Kıvanç şöyle yastığa oturmuş.
Birinin onunla durması gerekiyor ve sen gidemezsin.
Paşam niye koltuğa oturmuyorsun anne balı?
Siz de bu işe odaklanın, tamam mı?
Koltuğa otursana. Hadi anneciğim, hadi bir tanem. Sözde dinlermiş paşam, git koltuğa otur. Heh, otur oraya anneciğim. Aferin sana paşam. Tamam, ben de burada oturayım, bunları yapayım. Şimdi bazı mesela şunu ütülenmeyecek bir şey. Zaten bunu ben Kıvanç'a giydirmiştim. Kıvanç çıkardı üzerinden. Şöyle baskısını nasıl dolu basacağım. Bazı şeyleri şöyle bir üstte yığınla durdukları için çok kalabalık duruyorlar.
Size uğursuzluk gibi gelmedi mi? Burası lanetli artık.
O yüzden şöyle çamaşırları katlayacağım.
Lütfen yapma. Şu anda bunu çekemem, sorun yok.
Dün değil ondan önceki gün hatta gece rutini çekecektim.
Buraya taşınırsan babama dönerim.
Gece bunları ütüleyecektim ama Kıvanç o gece <laughs> çok geç uyuduğu için ütüleyemedim.
Dönemez. Ben burada yaşamak istemiyorum. Çılgınca bir fikir. Ne istediğini bilmiyorum. Ya sen biliyor musun? Senin bana ihtiyacın var ve başının çaresine bakarsın.
Şöyle. Şöyle kazak türü şeyleri ben ütülemiyorum.
Bekle.
Çünkü çok karışmıyor benim. Şöyle bir, o her zaman giydiğim favori kazağım var ya.
Bunu yap.
Yardımın olmadan banka bunları satmayı bile hayal edemez.
Şöyle bir katladım onu da.
Bize güvendiğin için sağ ol.
Bu olağanüstü.
Kesinlikle. Aa, Mel, Gelse aslında onun
Çok kıyafet var.
<laughs>
sayesinde.
Şöyle çoraplar var.
Sonunda tanıştığımıza sevindim.
Çorapları ütülemiyorum.
Herkes çok heyecanlı. Bunu tanıtırken harika bir iş çıkardın.
Önceden çorapları da ütülüyordum da artık ütülemiyorum ya.
Evet, sadece bir kat boya gerek. Aa, hayır, bu haliyle mükemmel. Bu insanlar yıpranmışı seviyor, tarihi görünüm.
Evet, kesinlikle.
Bu harika olacak. Evet. Ben hazırlanmaya başlayayım. Tamam.
Şöyle.
O iyi mi?
Evet, sanırım sıcaktan oldu.
Çoraplarını da katlıyorum.
Burası gerçekten sıcak. Suya ihtiyacı var.
Şöyle temizleme bezlerini de ben makineye atıyorum.
Durumu nasıl?
Şöyle.
Bebeğim. Benim uslu oğlum. Sana böyle öğrettim.
Şöyle pijamalarımı ütü gerektirmeyi. <clears throat> Böyle aralarından ütülenmeyecek şeyleri seçiyorum. <clears throat> Katlıyorum, kenara ayırıyorum. Ütüleyeceğim şeyler daha çabuk ortaya çıkmış oluyorlar. Şöyle ütülenecek şeyleri de düzgün bir şekilde katlayıp kenara koyuyorum. Hem daha çok kırışmıyorlar. Hem de neyi ütüleyeceğim, neyi ütülemeyeceğim onları da görmüş oluyorum. Şöyle Kıvancın yastık yüzü. Şöyle çeviriyorum.
Anne.
Dönmüş şeyler. Efendim oğlum?
Hadi.
Ne? Ay. Kimdi o aşkım? Annesinin ellerini mi yapıyor yoksa kendisini mi öldürüyor? Kendisi mi öldürüyor? Annesi mi dirildi? Bu arada Netflix'ten de korku filmi izliyoruz sabah sabah. Neydi? Testere mi? Neydi? Filmin ismi?
Aman.
Neydi aşkım bilmiyorum.
Testere değildi ya.
Aman.
Kıvanç da aman aman diyor. Ne oldu oğlum?
Rankins Brunch'tan Candice Fraser
Adam.
Adam ne yaptı?
takımı. Brunch'a bayılırım, bu harika.
Bir.
Kafasını şey yaptı.
Öldürdü değil mi?
1910'da yapılmış ve bir zamanlar başkan Hoover'ın takdir ettiği kapılarından sayıyor.
Babası Kıvanç geçen ne diyor? Biz diyoruz ya ölürüm sana, ölürüm sana. Dün diyor ki ölürüm ben, ölürüm ben. Ölmesen ben sana ölürüm. Tamam mı?
Tamam.
Kurban olurum sana ben, öyle şeyler söylemesen. Biz söylüyoruz ya, o da öğreniyor. Dün diyor ki ölürüm ben, ölürüm ben.
Hı.
Söylesene Richter. Neden bu kadar beceriksizsin?
Kurban olurum sana.
Neyin?
Canım oğlum.
Atmosfere egzoz dumanını öyle püskürten biri cidden herhangi bir şeyi umursamıyordur.
Ben Teksaslıyım. Özellikle de kendini beğenmiş, tepeden bakan zengin şehirlileri.
Şöyle Kıvanç'ın kıyafetlerini ayırayım da.
Benim.
Senin, evet senin. Ütüleyeceğim ya bunları Kıvanç. Evet.
Benim.
Bu da senin, evet.
Bando.
Pantolon, evet senin. Canım oğlum.
Babanın.
Bu Kıvanç'ın zıbını.
Evet.
Birini vurduğun oldu mu?
Tabii.
Beni.
Senin. Bu da benim. Kıvanç'ın.
Vuruldum oldu.
Benim.
İnşallah bunlar ütülenecek bugün vakit olursa. Kıvancın havlusu hep yere düşürdü bunu, kirletti.
Çok zor olmalı.
Zaten zorla bana video çektiriyor ya. İlla aç diyor, agak agak diyor, arkadaşlar de diyor. Allah'ım. Çekiyor mu oğlum? Tamam. Kamerayı kapatınca da anlıyor. Konuşmuyorum ya. Çekiyorum oğlum, çekiyorum diyorum, anlıyor çekmediğimi. Şunların hepsi ütülenecekler. Evet, Kıvanç bana yardım ediyor. Bak ben mutfağa gidince gelmiş, çorapları almış getirmiş. Ne yaptın oğlum çorapları? Nereye koyuyorsun? Aferin sana. Anneye yardım ediyorsun. Benim akıllı oğlum, bak şimdi, bak şimdi yine. Bekle sen başka bir şey getirme, ben alacağım, tamam mı? Şimdi gidiyor dağıta dağıta getiriyor. Ben katlamış, boşuna katlamış oluyorum. Hadi sen git babanın yanında otur, ben geliyorum. Evet, oraya koymuş Kıvanç babasının çoraplarını. Seni yerim ama onları ben ütüleyeceğim. Onları getirme. Götür onu sepete koy hadi. Hadi anneciğim hadi. Onu geri götür. Paşam yanlış yardım ediyorsun. Tamam anneciğim, benim sana istediğim <laughs> bak yoruluyorum Kıvanç hadi. Bak. Ya onları ben ütüleyeceğim. Götür yerine koy hadi. Ben bazen ütü yapınca getirip bana yardım ediyor. Yerlerine yerleştiriyoruz ama onları ütüleyeceğim daha. Bak ya. Gidip bütün çamaşırları buraya toplayacak şimdi. Şimdi suyu bitmiş zaten. Aşkım teşekkür ederim. Görüşürüz. Şöyle Kıvanç uyudu. Kahvaltı yaptık. Makineye boşaltacağım. Bunları elimde yıkadım. Sığmadığı için onları yerleştireceğim. Bu şekilde saçlarımı bir toparlayayım. Şöyle alttan şöyle bir bağladım. Şimdi şöyle bir mutfağı toplayalım. Saçlarımı yerleştireyim. Çok ses çıkarmamaya çalışıyorum. Kıvanç uyuyor.
Şimdi ben kahvaltı yaptık. Ütüleri yapılacaklarını ayırdım. Ütülenmeyecek şeyleri katladım, kenara koydum. Şöyle bir makineyi de boşaltayım. Gözüküyor mu? Şu makine boşaltma olayını hiç sevmiyorum ya. Bazen seviyorum, bazen hiç sevmiyorum. Bazen sırf makineyi boşaltmamak için elimde yıkayıp buraya koyuyorum. Bak bunun içi de temizlenmemiş. Ben ne anladım şimdi bu makine bunu temizlemedikten sonra ben bir daha bunu elimde yıkarsam. Burada ben akıtarak koyuyorum makineye. Ayrıca de yıkayıp koyuyorum. Neyse burada kapatayım ben şu alt kısmını da boşaltayım. Sonra buraları toparlayayım bir daha. O zaman yine görüşürüz. Böyle makineye boşalttım. Geri kalan bulaşıkları elimde yıkadım. Yani makineye atmaya üşendim. Annem aradı, onunla konuştuk. Mutfağı şöyle bir toparladım. Şimdi pirinç ıslatmıştım. Pirinç yapacağım. Şöyle pirincimi yıkayacağım. Böyle sessiz konuşuyor olabilirim. Kıvanç uyuyor, o yüzden sessiz konuşuyorum. Şimdi bir pirinç pilavı yapacağım önden. Sonrasında yanına başka şeyler de ilave edeceğim.
Şöyle pirincimi yıkadım. Aha, döküldü. Pirincimi yıkadım. Kızartma yapmıştım sabah. Mutfağın işi asla bitmiyor. Yani asla mutfağın işi bitmiyor. Sürekli bir bulaşık, sürekli bir temizlik. Ne yapacaktım? Şunu, tereyağım da bitmiş. Tereyağını ben çok kullanıyorum. Yani çok kullandım. Her pilava mutlaka tereyağı koyuyorum. Bazı çorbalara koyuyorum. O yüzden mecbur sıvı yağ yapacağım. Ya tereyağının tadına alıştık ya, sıvı yağ yaptığım zaman bana çok lezzetli gelmiyor. Ben ilk evlendiğim zaman zaten annem her şeyi tereyağla yapıyordu. Tereyağı da bana kokuyordu. Ondan sonra aa bak aklıma şey geldi. Bak bu kaktüslü şeylerimle tabaklarım uyumlu. Bakın aynısı. Şu an fark ettim. Şey diyeceğim. Zaten annem her şeyi tereyağla yapıyordu. Kayınvalidem. Bilmeyenler için söyleyeyim. Tereyağı da bana çok kokuyordu. O da hani şey diyordu hani alışırsan hiçbir şey tereyağsız yapmazsın bundan sonra diyordu. Gerçekten haklı çıktı. Tereyağına alıştırdı bizi. Hiçbir şey tereyağla yapasım gelmiyor. Tereyağsız şeyler gök gürüldüyor, yağmur yağıyor. Tereyağsız şeyler bana lezzetsiz geliyor. Şöyle şehriyelerimi kavurdum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayanlara kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Geçmişteki videolarıma da bakabilirsiniz. Onları da izleyebilirsiniz. Şehriyem kavrulsun.
Ben pilavımı yapayım. Sonra yine şey açarız ya, videoyu açarız. Çünkü daha yapacak bir şey yok şu anlık. Şurayı toparlayacağım. Dün Kıvanç koltuğa kustu. Koltuğu sildim falan. Bunları o yüzden buraya koydum. Kıyafetlerin hepsini makineye atmıştım. Onları toparlayacağım. Şöyle çamaşırlar var. Diğer çamaşırları da şöyle bir makineye atmıştım akşam. O yüzden hemen buraya astım ki kurusunlar diye. Banyoda az çok oluyor. Şöyle bir banyo toparlayacağım. Of. Şunları bir yerlerine koyayım. Gerçi bu cifi ben mutfağa götürüyorum. Mutfakta daha çok işime yarıyor. Bunu şöyle bir dolaba koyacağım. Dağılmış yine buralar. Yine dağılmış. Ben böyle bunları bir düzenliyorum. Bir süre düzenli kaldıktan sonra tekrar dağılıyorlar ya. Bunu da mutfağa götüreceğim. Kıvanç da uyandı bu arada. Şuraya koyayım. Pilavımı da yapmıştım ben. Pilavım da oldu. Yanına da bir şey yapacağım. Bakalım ne yapacağım. Şöyle BİM'e geldim alışverişe. Daha güzelmiş, yumuşacık.
Sol kasaya abi.
Şöyle tavalar gelmiş. Ben bunun yuvarlağını aldım. Başka ne gelmiş? Şöyle de bardaklar var.
Geliyorum sol kasaya.
Ben de şu bardaktan aldım.
Şöyle bir BİM'e geldim. Şu an kendimi göremiyorum çünkü telefonun şarjı az ve ekran karanlık oldu. Pilav yapmıştım. O yüzden bir tane bütün tavuk aldım. Onu haşlayacağım. Pilavın üzerine didikleyeceğim. Kıvanç öyle seviyor. Bir de tereyağı aldım. Bir de küçük domateslerden aldım. Onlar da kahvaltıda güzel oluyor. Bir de ne aldım? Yoğurt aldım. Markete gitmiştim ya, şimdi geldim. Sürekli bir oradan oraya oradan oraya gidip geliyorum. Bir toparladım ettim dedim. En son pilav yapmıştık. Sonra markete gittim. Bütün tavuk aldım. Haşlayacağım. Üzerine didikleyeceğim. Yoğurt aldım. Şu domatesleri kahvaltıda seviyoruz. Ondan aldım. Bir de tereyağı çok pahalı olmuş. 64 TL olmuş. Şöyle bir bizim yağın ekonomik paketi var. 27 lira mıydı bu? Uygun bir fiyattaydı. İşte içinde 4 tane var. <laughs> Şimdilik <laughs> bunu aldım. Sonrasında o büyük 64 TL'lik tereyağından alırım. Şöyle işte suya koydum. Bütün bir şekilde yıkadım, tuzladım. Haşlayacağım. Didikleyip pilavın üstüne koyup Kıvanç'a yedireceğim. Burak'a da bir kısmını ayırıp butlarını ya da ayırıp şey yaparım. Kızartacağım, o kızartma yemek <laughs> istiyormuş. Bu ara hep her gün kızartma yiyoruz ama hiç farkında değil. Ama ayda yılda bir tavuk didiklenmiş tavuk yemişizdir. Her gün tavuk didiklenmesi yiyoruz falan diyor. Oysa ki ne zaman yediğini de hatırlamıyor. Ben de genelde yaptığım yemekleri çekiyorum ya. Ben bayağıdır bütün tavuk alıp da <laughs> didiklemiyorum ki. Ben bütün tavuk almıyorum. Ben genelde şey alıyorum. But ya da göğüs alıyorum. Genelde but ya da göğüs alıyorum. Onu da göğüsü genelde tavuk sote yapıyorum. Butu da genelde fırına atıyorum. Tavuk patatesi falan yapıyorum. Bütün tavuğu da aldığım zaman genelde böyle kalabalık birileri geldiği zaman bütün tavuğu alırım. Onu da yine bütün bir şekilde fırına sürüyorum. O şekilde yapıyorum. Bu sefer bütün tavuk almak istedim. Bunu didikleyeyim <laughs> falan dedim. Pilavın üstüne koyayım dedim. Sonra Burak dedi her gün didiklenmiş tavuk yiyoruz. Oysa ki her gün yemiyoruz yani. Nereden aklına geldiyse. Kızartma yemek istedi herhalde. Ona da bir kısmını haşlandıktan sonra ayıracağım. Onu da böyle kızartacağım. Ona da o şekilde vereceğim. Evet, bugünlük bu kadar tavuğumuzu haşladık. Kıvanç da yedi. Ay, şu an midem bulanıyor. Tavuğun suyunu ekmek bandım yedim. Şu an aklıma geldikçe midem bulanıyor. Böyle yağlı bir his var içimde. Eskiden de yerdim ya tavuğun suyunu ekmek banıp falan. Niye böyle oldu bilmiyorum. Kıvanç da oyun oynuyordu. Benim video çektiğimi görünce geldi hemen yanıma. Dur oğlum saçını düzeltelim. Niye geldin anne? Ne oldu? Ne oldu bir tane? Ne oldu anneciğim?
Baba.
Ha. Bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Ne?
Kalk.
Ne yapayım? Şimdi bugün günlük makyaj videosu çekmeyeceğiz ama yok.
Ama
Tamam. Şimdi ben kamerayı açtım, git makyaj yap diye video çektim ya dün. Ne diyecektim? Ne yaptık? Bugünkü maçta neler yaptık? Bugün iki defa markete gittim. Bir sabah gittim o kahvaltılık takımını almaya. Sonra bir işte geldim pilav yaptım falan.
de.
Ondan sonra baktım tavuk mavuk bir şey yok. Gittim bu sefer tavuk almaya.
Ben de.
Sonra tavuğu falan haşladım. Sonra yedik. Değil mi oğlum? Aa, arkada ütüler beni bekliyor. İşte en son şey yapmıştım. Kıyafetleri bir de katlıyordum, ütülenecekleri.
Evet. Evet.
Ütülenmeyecekleri katladım. Ütülenecekleri de katladım.
Evet.
Koydum. Bir dakika oğlum.
Evet. Evet.
Kapatacağım. Bir dakika tamam. Telefonu kapatayım da oynasın diye yapıyor. Burada da ütülenecekler var. Ütülenecekleri de oraya koydum. Katladım. Ütülenmek üzere beni bekliyorlar ama bir türlü fırsat bulamıyorum ütülemekten.
Ben de. Ben de.
Kıvanç'cığım lütfen oğlum. Tamam. Şimdi videomuzu kapatalım. Bir dakika dur. Evet arkadaşlar. Ama ben nasıl video kapatacağım bu şekilde? <laughs> Niye gidip oyunu oynamıyor şuna? Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben de. Ben de.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Evet.
Kapat.